Sadece birkaç gün içerisinde yaşamın bütün ritmi değişti. Yaşadığımız ve içerisinde hareket ettiğimiz bütün iklim bir anda değişime uğradı. Sadece bizim için değil, tüm dünya için aynı koşullar geçerli. Biz insanlar ölümlü bir doğaya sahibiz. Dolayısıyla ne olayların içerisinde geliştiği koşulları ne de gelişmeleri kontrol edemiyoruz. Küçük ve zayıf, hatta bazen de çaresiz hissediyoruz. Bu durumu kabullenmeme eğilimi taşıyoruz ne yazık ki. Genellikle yaşamın dalgalı, buhranlı dönemlerinden geçerken bir kürenin içerisine kapanarak kendimizi korunmuş hissediyoruz. Dalgınlık içerisinde ve kontrol altında kalmaktan etkilenmiş biçimde yaşamaya devam ediyoruz. Bazen de öyle süreçlerin içerisinden geçiyoruz ki koşullar ani değişkenlik gösteriyor, bütün plan ve kurgularımız değişime uğruyor, aniden karşı refleks gösterme ihtiyacı hissediyor, varlığımız ve yaşantımız hakkında düşünürken birden kendimizi hiç olmadığı kadar sert ve ciddi bulabiliyoruz. Tüm dünyayı ciddi bir biçimde tehdit eden salgın, özellikle bugünlerde birçoklarımızın yaşamında az ya da çok kırılmalar yaşattı. Bununla birlikte belki çelişkili gelecek ama içinde bulunduğumuz durumun gerçekliği, kaçınılmaz olarak yaşadığımız zorluklar, daha derinlemesine gelecek biçimde bizlerin kendi dünyasını yeniden keşfetmesini, belki de bir yolculuk gerçekleştirmesini sağlayacak. Yaşantımızda öngörülemeyen bir durum yaşadığımızda, içinde bulunduğumuz uyuşuk durumdan uyanıyor, alışkanlığımız haline getirdiğimiz rahat ruh halinden çıkıyor, herkesin bireysel olarak ya da birçok insanın sosyal anlamda olgunlaştığını keşfediyor, yetersiz kaldığımız konuların da farkına varmaya çalışıyoruz. Büyük ya da küçük toplumsal fikirlerimiz, alışkanlıklarımız, dini, inançsal pratiklerimiz bir denenmeye tabi tutuluyor. Yalancı tanıklık edenlerin konutu sarsıntıya uğruyor. Biliyoruz ki her birimiz sallantıda, sarsılmakta ve her birimiz üzüntü içerisinde. İnsanın gücünün içsel yaşamında yattığını, kendini nasıl algıladığını ve yaşamaya değer bulmasının nedenlerini anlıyoruz. Karşılaştığımız ve karşısında mücadele vermek durumunda kaldığımız düşman genellikle korkudur. Aynı zamanda açık bir biçimde zayıf yönlerimizi de ortaya seren ve bazen de derinlemesine hissettiğimiz bir korkunun varlığı her zaman için söz konusudur. Bu korku bizlerin içine kapanmasına, bazen insanlardan, sosyal yaşantımızdan uzaklaşmaya ve bazen de kendi gerçeklerimizden kaçmaya neden olmaktadır. Çare üretmek istiyoruz ve bunun içinde acaba bir çıkış yolu var mı sorusundan hareket ederek gelişigüzel ama istikrarsız, özgüvenden eksik bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Bugünlerde korkunun nasıl yayıldığını, hastalık gibi korkunun da kişisel ya da toplumsal biçimde ayırt etmeksizin nasıl bulaşıcı hale geldiğini deneyimlemiş olduk. Çaresiz ve gelişigüzel biçimde gerçekleşen kaçış yollarını gördük. Herkes kendisine ve çevresine bakarak neler yaşadığını ya da yaşandığını anlamaya, buna yorum getirmeye çalışabilir. İçinde bulunduğumuz mevcut koşullara nasıl yaklaşılması, hangi pratik çözümlerin uzun vadede ortaya konulması gerektiği ve en önemlisi, birçoklarımıza yerleşen korkunun anlam vermekte zorlandığımız ruh halinin üstesinden nasıl gelinmesi gerektiğine kadar birçok soruyu aynı başlık altında tartışabiliriz. Her krizin gerçek anlam ve önemi bizi uyandırarak alışkanlıklarımızı sorgular hale getirmesinin yanı sıra en temel soru ve sorunlarımıza dönüş yapmamızı sağlamaktır. Anlam bulmak için kendimizi ve ihtiyaçlarımızı keşfediyoruz. Gerçeklerimiz ve kendi bilincimiz arasında derin bir ilişki, bağ vardır. Bir insanın eğer kendi içindeki zayıflıklarından dolayı yaşamındaki gerçeklere yaklaşımında sorunları varsa, hiçbir şey için çaba göstermeyi sevmez, kendi mantık ve isteklerine karşı zayıflık duyar. Asıl sorulması gereken şudur: korkuyu nasıl yenebiliriz? Belki de en basit deneyim bir bebeğin deneyimi olabilir. Bir bebeğin hissettiği korkunun üstesinden ne gelir? Annesinin varlığı. Her birimizin yaşamını destekleyen ama stratejik olarak değil, cesaret ve akıllılık ile destekleyen bir varlık muhakkak vardır. Şunu merak ediyoruz, bizleri derin bir biçimde boğan, belki de canımızı fazlasıyla sıkan hangi varlık korkumuzu yenmemizi sağlayabilir? Herhangi bir kimse değil, daha güçlü ve etkili birisi olmalı. Dostça yaklaşım sergileyen, içinde bulunduğumuz kaos ve ruh halinden daha güçlü bir varlık. Bundan dolayı Tanrı, insan olarak aramıza geldi, bedensel bir varlık olarak kendisini bizlere gösterdi. Tüm insanlık tarihi boyunca yalnızca insan olarak kendisini var eden ve neredeyse bizlerden birisi gibi yaşayan Tanrı, bizleri içinde bulunduğumuz derin korkulardan, kaos içindeki ruh halimizden ve anlam veremediğimiz durumlardan kurtarabilir. Onun yaşamına o zamanlarda öğrenciler, şimdi ise bizler tanıklık ediyoruz. İnsanlar korku içerisindeki ruh halini aştığı ve Tanrı'nın korkuya karşı zaferini deneyimledikleri zaman bu sözler bizler için daha anlamlı ve erişilir hale gelir. Tanrı'nın zaferi yüreklerimizi umutla doldururken yıpranmış olan ruhumuzu da aydınlatır. Tanrı'nın içimizdeki yarattığı yeni bir enerji ve güç ile artık bütün kötülüklere karşı inatla ve boyun eğmeksizin savaşabiliriz.
Korkuya karşı kazanılan zafer, İsa Mesih'e olan inanç ve güvenin meyvesi, yani ürünüdür. Bu gerçeklik her imanlı Hristiyan için geçerlidir. Tam olarak bu zaferi elde etmek, korkuya karşı galip gelmek için vaftiz edildik. Mezmur sözleriyle dua edelim ve şöyle diyelim: Geri ver bana sağladığın kurtuluş sevincini, istekli bir ruhla bana destek ol. Mezmur 51:12. Şimdi kurtuluşumuzun bizlere sağladığı huzura ihtiyacımız var. Şimdi anlamalıyız ki yaşamlarımız denenme altında bırakılmayacak. Bundan dolayı kutsal ayinlerimizde göklerdeki Pederimiz duasından sonra bizleri yaşamdaki zorluklar karşısında koru ve kuvvetlendir diyoruz. Peki bugünkü gibi koşullardan bahsedersek ne olur? Tüm kanıtlardan daha fazlası bizi en çok harekete geçiren şey bu zaferi deneyimleyen insanları görmek. Yani karşılaştığımız zorluklar karşısında hayatta bir anlam bulmak. Sadece kesin bir umuda sahip olduğumuzda kaçış yapmaksızın mevcut koşullara yaklaşım gösterebilir, olaylara mantıklı bir yorumlama getirebilir, yaşadığımız tehlikeyle dengeli ve akılcı bir ilişki kurabilir, hatta korkuyu kullanışlı, işe yarar bir araç olarak daha doğrudan ve anlaşılır biçimde kullanabiliriz. Diğer türlü ani ve gelişigüzel refleks gösterirsek veya dünyayı kendi zihniyet ve ölçülerimizden, yani anahtar deliğinden görürsek, korkudan kurtulmamız olanaksız hale geleceği gibi, yaşantımızda yeni çukur ve bataklıklar açılmaya devam edecektir. Dolayısıyla hiçbir şey korkuyu yenen insanların zaferine tanıklık etmekten daha önemli değildir. Olumlu örnekler, bizlerin de içerisine saplandığı korkular ve karabasandan aşama aşama çıkmasını, sosyal yaşantımız içerisinde benlik ve kişiliğimizi yeniden inşa etmesini sağlamakta yardımcı olacaktır. Kim bilir, belki yakınabilir, şikayetçi olabiliriz. Ama karşılaştığımız krizler, kaçırılmaması gereken büyük fırsatları da beraberinde getirebilir. Kriz, yalnızca felaket taşıyan, beraberinde yıkım getiren bir olay değildir. Gerçeğe, temel sorulara dönmemiz, kendimizi gözden geçirmemiz için bir fırsat, sonrasında yaşamımız için daha gerçekçi, sağlam ve anlamlar bularak içerisinden çıktığımız bir süreçtir.